Şöyle diyor, tevbe kişinin kendini yenilemesi ve iç onarımdır. Bunu çok, bu tanımı çok seviyorum. Bakın tevbe bize genellikle bir temizlenme hali olarak e, tanıtılır. Biz de öyle biliriz. Ama hocaefendi farkındaysanız daha çok tamir, onarım üzerinden duruyor ve bu, tevbe bir iç onarım değerli dostlarım. Tevbe insanın kendini yenilemesi, bir tecdit. Tecdit ruhuna da ne kadar çok ihtiyacımız var biliyorsunuz. Ne güzel bir tanım bakın, yenilenme ve onarım. Yani saptırıcı düşünce ve davranışlarla bozulan kalbi muvazenemizi yeniden düzene koyma. Adeta yani kalbin ritmini yeniden oturtma, bozulmuş olan kalbin ritmini yeniden akord etme, yeniden düzene koyma. Ferdin haktan, haktan hakka kaçması, daha doğrusu Cenab-ı Hakk'ın gazabından lütfuna, hesabından rahmet ve inayetine sığınmasının adı tevbe. Haktan hakka kaçışın adı tevbe. Öyleyse hani yeisle Allah'tan uzaklaşmak yok. Ne var? Hocaefendi bunu vaazlarında da çok çok çokça dikkat et, dile getirir. Sütü döktüm, üzerimi kirlettim, bulunduğum yeri kirlettim ve sana sığınıyorum. Yani bu günahı itiraf etme ve Cenab-ı Hak'tan, haktan hakka kaçma, gazaptan lütfa, hesaptan rahmete, inayete sığınmanın adı bizim için tevbe. Tevbeyi diyor hocaefendi, günah duygusuyla benliğin hesaplaşması şeklinde tarif etmek de mümkündür. Ne güzel bir tanım bakın, günah duygusuyla hesaplaşma. Benliğin günah duygusuyla hesaplaşması şeklinde tarif etmek mümkün. Yani nefsin hayatı sorumsuzca sevk ve idaresine karşı benlik ve iradenin yüce dağlar gibi günahın karşısına dikilip ona geçit vermemesidir tevbe. Nefis ne istiyor? Hayatı sorumsuzca yaşamak istiyor nefis. Hayatı sorumsuzca sevk etmek, idare etmek istiyor nefis. İşte o nefsin karşısına benliğin ve iradenin yüce dağlar gibi çıkması ve günah karşısında dikilip de ona günaha geçit vermemesinin adı da aynı zamanda tevbe. Günah öyleyse muvazenesizce bir çukura yuvarlanıp gitmek. Günah, bakın tevbe tanımlanırken hep günah da yeniden yeniden tanımlanıyor, farkındasınız. Öyleyse günah nedir? Muvazenesizce bir çukura yuvarlanmaksa tevbe usulüne göre derlenip toparlanmak ve o çukurdan dışarıya çıkmak. Diğer bir ifadeyle günah vicdanın muvakkat bir murakabesizliği. Vicdan duyuyor o günahı. Murakabesizlik ama geçici bir murakabesizlik. Günah buna karşılık e, ruh yara alıyor. Vicdanın o murakabesizliğinden ruh yara alıyor.
Öyleyse tevbe nedir? Kalbin sürekli ızdıraba düşmesi ve çok ciddi olarak kendini kontrole koyulması. Kalbin bu aldığımız yaradan, ruhun aldığı yaradan müteessir olması, kendini kontrole koyulması, böylece insani duyguların yeniden fer ve kuvvet kazanması. Bakın tevbe insani duyguların yeniden fer kazanması ve kuvvet kazanması. Günah insanda şeytanın hakimiyeti, nefsin tesiriyle olduğuna göre tevbe şeytana karşı duyguların müdafası. Bakın tevbe nedir? Tevbe şeytana karşı duyguların müdafasıdır. Ve ruhtaki ahenksizliği, ruhtaki dezarmoniyi yeniden düzenleme gayretidir. Yeniden armoni arayışı, ahenk arayışı, yeni bir beste arayışıdır tevbe. Günah erozyonların ruhu törpüleyip aşındırmasına karşılık. Günah neymiş? Erozyonmuş. Erozyonların ruhu törpüleyip aşındırmasının adıymış günah. Buna karşılık tevbe, gönül zeminini düşünce ve sözlerin en güzeli olan kelime-i tayyibe ile çimlendirmekmiş gönül zeminini. Yeniden baharda nebatatın çimlendiği gibi gönül zeminini yeniden kelime-i tayyibe ile, tertemiz kelimelerle, es istiğfarlarla, kelime-i tevhidlerle yeniden çimlendirmek ve erozyonların tahribatını önlemektir. Gözlerin döne, döne yazacağı, yüreklerin hoplayacağı gün gelmeden yürekleri hoplatan tevbe gayreti ne mübecceldir diyor hocaefendi. Ne mübecceldir o gayret, gözlerin döne yazacağı o gün gelmeden yüreği tevbeyle hoplatabilmek. Keşke onu her günahın açtığı gediği kapatacak seviyede ahu eninlerle yapmaya muvaffak olabilseydik diyor hocaefendi.